Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için Fox T V'nin sevilen yaz dizilerinden biri olan, başrollerini Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in paylaştığı Bay Yanlış dizisinden yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere dizimiz için artık final kararı alındı ve bu cuma on dördüncü bölümü ile tüm sevenlerine veda ediyor. Şimdi ise herkes final bölümü heyecanla bekliyor. Acaba Bay Yanlış dizisinin finali nasıl olacak? Sizler büyük merak içerisinde final bölümü beklerken ben de sizler için final setinden yepyeni kareler getirdim. Onu da belirtelim ki artık final bölüm çekimleri tamamlandı. Tüm Bay Yanlış fanları çok üzgün. Çünkü dizimizin bu sezonda devam etmesini bekliyorduk. Fakat erken final kararı herkesi üzdü. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.